Faruk Ayaz bir tane yardım çığlıklarını duyuyor musun? Yardım edin. Aa, işte asılı kaldım diyor. Duyuyor musun? Aa, bakalım kim asılı kalmış? Aa, çocuklar bakın burada bir şirin asılı kalmış ama aşağı inemiyor. Faruk Ayaz şimdi onu nasıl indiririz?
Ben
Batman olarak. Aa, Batman o zaman indir bakayım.
Senin
Nasıl indireceğiz Batman olarak?
ama
Aa, o Batman indiremiyor mu?
evet çünkü o da küçük oyuncak gibi.
Evet, daha bize daha büyük Batman lazım değil mi?
Evet.
Çocuklar şimdi bize daha büyük Batman lazım. Çünkü bu Batman indiremiyor. Faruk Ayaz da indiremedi. Hani indirmeye çalış anneciğim. Hadi bak indir bakayım.
Ben kullanamıyorum. Ama kendimi yemem lazım, uçmam lazım ya.
Evet, bizim oraya uçup onu indirmemiz lazım. Şirin orada asılı kalmış değil mi anneciğim? Biz onu indiremiyoruz. Bu küçük Batman de indiremedi çocuklar. Bize büyük Batman lazım.
Ama bunu kurtarayım.
Kurtarmaya çalış bakalım. Aa, olmadı. Biz büyük Batman çağıralım Faruk Ayaz. Faruk Ayaz hadi büyük Batman çağır bakayım.
Büyük Batman neredeyse büyük Batman yok anne.
Hadi o zaman bunu at puf yapalım. 1, 2, 3. Çocuklar Batman geldi ve Şirine'yi kurtaracak oradan. Şirine sen merak etme. Şimdi Batman seni kurtarıyor. Evet arkadaş. Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Ben şimdi kurtardım arkadaşlar.
Aferin Batman sana. Evet, şimdi Batman uçuyor. Hoşça kal Batman. Evet, bizim kurtarıcı Batman'imiz geliyor.